<laughs>
Şöyle bir lan lan oğlum bu ses değil ha. Bu ne ses la? Oğlum ayı mı girdi lan? Ayı mı geldi Ümit la? La bir ayı mı var la? Oğlum Ümidi sen mi ağlıyorsun? Ağzını kırdım. Ayı zannettim. Ne oldu oğlum? Derdin ne?
Dayı bu benzini zam gelecek diye on sekiz dolardan aldıydım.
Şşş. Ne oldu lan?
Ona düştü dayı. <laughs>
<laughs>
Zarar zararına dolduracağız.
Ama ama ben sana dediydim. Ben sana dediydim o düşecek, o düşecek diye laf dinlemen değil mi sen beni? Vay arkadaş neyse.
Allah gidiyor. on sekiz dolarlar gidiyor. Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Fatih dayımızla Ranch Simulator'a hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin dayı.
Hoş geldin Ümidi.
Nasılsın dayı?
İyiyim Ümit, sen ne yaptın?
Sağ olasın dayı, ben de iyiyim. Dayı kaç like bekliyoruz?
yirmi bin like bekliyoruz gençler yine sizlerden.
Gençler bir yirmi bin like'ı yardırın ve yorumlara gelecek bölümlerde neler yapalım yazın bakalım. Ve hafta içi okulunuz olduğu için falan belki izleyememişsinizdir. Dayıyla efsane bir ranch bölümü geldi. Bundan sonra onu da izleyin. Dayıyla böyle havai fişekler patlattık, ağaçlar süsledik, çok manyak şeyler yaptık. Ve dayı
Efsane bir bölümde. Evet.
artık tekrar işe dönme vakti.
Kardeş yapacak bir şey yok. İşimize gücümüze bakak ama her yer kar. Şuna arabaya bir kar lastiği alak dedim, ağzını kırayım. Her tarafa kayıyor. Şuna bir bak ya.
Dayı şimdi dolar düştü ya, alabiliriz.
Doğru, onun da etkisi var ya. Lastikler bayağı ucuzlamış. Ben sordum da bir ayar verek ona olmazsa.
Gençler şimdi geçen bölüm söylemiştik zaten, dayımızla güzel bir inek mandırası göreceğiz.
Şöyle babuş.
Öncelikle sat diyorum ve altı bin sekiz yüz kırk dolarlık e, et satıyoruz. Oh yeah, tamam.
Oha, bunun içi et mi doluydu kardeş?
Oldu mu? Evet dayı, oldu mu on beş bin. Dayı o kutuları boşaltalım şimdi şöyle. Şöyle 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 şöyle, bunları yine başka zaman gelir toplarız. Dayı biz aslında iki araba gelmemiz <laughs> gerekiyordu, biliyor musun?
Adama bak hele nasıl at. Niye ki?
Ee, inekleri nasıl dolduracağız?
Kardeş kaç tane, sekiz tane alacak değilik ya. Bir erkek bir dişi alırız. Onlar da işte birer.
Ya bir altı tane alırdık ya, iyi olurdu.
O su
Şimdi dayı
Hadi bak. Eh.
bir tane mandıra ineği alıyorum.
Eh. Al kardeş bir tane de boğa al.
Bir tane mandıra boğası alıyorum.
Zaten o onu çoğaldır. Biz fazla almamıza <laughs> gerek yok. Haydi bakayım.
Bir tane sığır ineği alıyorum.
Kardeş dur bir, kaç tane sığacak?
Yeni gelmiş.
Burada, burada kalır bak. Bir önce bir bakalım.
Bir tane de sığır boğası alıyorum.
Allah ne gelmesin Ümit. Ben ne diyorum, bu ne diyor ya? Allah hepsinden aldı kaçsın.
Bir tane de beyaz mandıra ineği, bir tane de beyaz mandıra boğası. Gönder baba! Bum! Yakala dayı!
Oha! Lan oğlum sırtıma düştü lan. Gel buraya. Gel buraya, ağzını burnunu kırarım bak.
Gençler bir tane de süt sağma makinesi alıyoruz. Hatta iki tane mi alsak dayı? Yok ya, bir tane yeter.
Ya da iki mi alsak, ne diyorsun?
Bunu buraya koyduk kardeş. Gel buraya. Gel buraya oğlum. Gel buraya oğlum.
Dayı süt sağma makinesi bir mi iki mi?
Gel. İki tane iki tane al. Çok hayvanımız oldu.
Tamam o zaman iki tane de süt sağma makinesi aldık gençler ve bizim burada işimiz biter.
Aha. Gel babuş sen de.
Nerede benim ineklerim? Ano, e, e.
Şuraya koyduk. Oo dört tane alıyor Ümit, getir. Getir getir.
Vay yavrum vay. Ano şu karizmalara bak.
Getir kardeş. Sen koy onları, ben de şunun birisini tutayım. Böyle gel ha. Gel yanıma doğru.
Aha koşuyor la bunlar.
Gel kardeş gel yanıma doğru.
Alo nereye gidiyorsun kardeş? Dayı çok güzel duruyorlar ha.
Şöyle eve doğru bir koşturayım ben onu. Çok iyi çok iyi kardeş. Lan oğlum gelsene. Onu al, aldıramam ki, nereye götürüyorsun onu?
E dört tane sığıyor dedin.
E kardeş üç tane koyduydum zaten, bir tane koyacaktın. Birisi inmiş lan.
Aynen E'ye bastım, heh dört oldu. Kapat dedim, biri inmiş.
Tamam tamam. Tamam kardeş, burada evin kenarında onu sonra.
Diğer kral nerede?
Bende bende birisi bende birisi evin arkaya doğru gidiyor da. Onu sonra gelir alırız.
Tamam dört beş altı. Dayı sen onu götür. Ben bunu tutuyorum.
Götürüyorum kardeş gari, yapacak bir şey yok.
Gel oğlum gel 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 gel.
Belime bağladım. Oha oha boynuzlarına oğlum yavaşla, beni kakacak la bu inek. Nasıl bu? Oğlum inek de değil la bu. Hah, gel babuş gel babuş gel babuş.
Boğa boğa.
Oğlum çok güzelmiş ya.
Gençler boğalar oyuna yeni eklendi ama çok güzeller vallahi.
Vallahi çok güzelmiş ha.
Bu arada artık arkadaşlar ineklerin de boğaların da yavrusu oluyor.
Evet evet, onları en kısa zamanda bekliyoruz. Çok heyecandan bekleyeceğiz yani onları.
Yani belki bu bölüm göremesek de gelecek bölüm onları da göreceğiz.
Şöyle minti minti güzel güzel sevimli böyle şeyler, buzağlarımız olacak gençler.
Dayı iki araba gelseydik böyle bir şey yaşamayacaktık ya.
Şöyle. Kardeş biraz macera olsun. Belki ayı mayı çıkar, kurt murt çıkar, saldırır. İşte biz onları öldürmeye çalışırız falan filan. Ha işte olur mu bilmiyorum ya.
Bu taraflar, bu taraflar da zor.
Yalnız bizim ayak izimiz çıkıyor da ineğin ayak izi çıkmıyor yerde ya. Niye böyle bir şey yapmışlar?
Harbi ya.
Şuna bak. La kardeş öyle çıkmıyor vallahi var ya.
İneğin ayak izi çıkmıyor.
Sadece insanlarınki çıkıyor demek ki. Nerede lan, buradan mı?
Dayı sen çok sağdan gidiyorsun. Sola git artık. Full dümdüz çık, sol sol. Hah.
Şöyle gideceğiz tamam. Gel inek. Mö diyor. Sesini duyuyor musun Ümit?
Yo.
Ben de duymuyorum zaten. Salladım öyle. Belki diyordur diye. Şöyle kardeş.
Harbi niye sesleri yok la bunların?
Gel buraya kardeş, bir möleyin la, bir şeyler yapın la. Bunlar nasıl?
Dayı onlar şu an şokta, bu soğan nereye geldik biz la diye.
Kardeş soğuk olur mu? Onların derisi şey diyordur ya. Çok donmazlar hemen. Zaten şurada hemen şeyimiz.
Biz yakaladık sizi.
Mandıra gel babaş. Gel bana yavrum. Gel bana yavrum şöyle.
Yarışıyoruz şu an gençler.
Koş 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 kardeş koş. Çok fazla koştun mu?
Hadi oğlum hadi.
Ağzını vereyim.
Hadi.
Çok koştun mu? İpi bırakıyor ya.
Aynen aynen. Hadi sollayacağız hadi.
Bak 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 bıraktı. Bak bıraktı.
Hadi oğlum az kaldı hadi. Hadi.
Gel kardeş koş kardeş koş kardeş. Geçecekler bizi koş.
Hadi oğlum.
Koş babuş gel. Koş koş koş. Lan gene üstüme başıma bir şey almadım. Donup öleceğiz ya.
Vallahi dayı ya.
Vallahi billahi ya.
Vallahi bu sefer de ipi ben kaçırdım.
Mandıra şurada kardeş gel. Gel bay yavrum. Gel bay yavrum da nereden gireceğiz? He?
Dolanacağız dayı.
Ee, tamam. Gel baş.
Bu tarafa sokma çünkü ben diğer tarafa hazırladım onlara.
Ne tarafa la? Ne tarafa ayarladın?
Soldaki sağdaki şeyi hazırladım.
Tamam o zaman.
La oğlum.
Şuraya girmiyoruz mu yani buraya?
Hayır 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 oraya girmiyoruz. Oraya et dolu.
Tamam. Tamam. Öbür tarafa gireceğiz. Tamam. Gel babuş. Gel bay yavrum.
Hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum.
Gel bay yavrum. Abi ipler dolaştı. Al sağ al. Oğlum önümde çekize ipler dolaştı la. Bak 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 bak. Beni geçecek.
Vur oğlum.
Beni geçecek diye.
Vur dayı ya.
Lan.
Harbi son anda geçtik ha.
Ya mutlu oldun mu şimdi Ümidi? Mutlu oldun mu yani? Gel oğlum. Gel oğlum.
Hadi oğlum hadi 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 hadi.
Gel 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 gel.
Yeni eviniz burası.
Ha ha biz de ahıra girdik. Ne olacak şimdi?
Yaşayın burada hayatınızı. Hadi bakalım.
Şöyle kardeş ha, takılın. Kardeş yemi unutmayak biliyor musun? Ölürler vallahi.
Aynen dayı hepsini fullledim. Zaten bu otomatik dolduruyor ya.
Tamam sıkıntı yok kardeş o zaman.
Dayı kapıları alabilir miyik?
Hemen açıyor e. Kardeş ha. Şuradan geçecek.
Dur kardeş. Bir anam içeriye bindi lan.
Aha. Şu kapıyı tıkayacak şekilde şöyle.
Tamam. Gel baba. Gel babuş. Gel baba yavrum.
Tamam.
Şurayı da açalım. Gel kardeş.
Lan ben nasıl gireceğim?
Gel gel.
No.
Geri geri geleydin.
Giremiyorum. Ben de kapıdan girerim. Ne yapayım Allah Allah. Haydi oğlum. Gençler görmüş olduğunuz gibi.
Dışarı gitti. Aa biri yukarı çıktı. Gene mi bende öyle gözüküyor?
Bakayım. Ana! Ya dayı helal olsun. Nasıl hepsini dışarı çıkarttın ya?
Kardeş.
Oha! İneğe bak.
İnek şeyin üstüne çıkmış.
Gel lan buraya.
Hah, in aşağı kardeş. İndir onu aşağı.
Atla lan aşağı.
Atla lan namussuz. <laughs>
Atlamıyor dayı, ne yap? Dur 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 dayı, ben şey yapacağım. Oradan alıp arabaya bindireceğim. Bir dur dayı la.
Tamam kardeş.
Ya.
Heh.
Taşımıyor da hayvanı.
Nerede la inekler? İnekler nerede la? Gel la buraya.
Ha taşıdı mı? Evet.
Gel kardeş. Gel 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 gel.
Oğlum gel ya. Allah'ına ne garip ineklersiniz ya.
Vallahi billahi bir türlü tiplere filan bir bak. Boğa zaten şuna bak hele adam. Bitirirler la bunlar. Lan gel gel nereye gidiyorsun lan?
İçeride durun oğlum. Dayı sen şu kapıyla ilgilen hele bir. Gençler görmüş olduğunuz gibi hayatımızın zorluğunu yaşıyoruz.
Getir babuş.
Gir lan.
Getir babuş. Gir gir gir.
Kapat dayı hemen, geliyorlar bak.
Gir babuş.
Beyler bir girin, bir yem falan yiyin lan. Ve gençler son ineğimizi de içeri sokacağız. Ama bak bunlar dışarı çıkmak için bekliyor.
Hoppa.
Dayı burayı bir toparlaman lazım.
Geliyor e. Neredesin sen?
Kapının önünü bir.
Sen neredesin?
İçeri girmen lazım. Kapının önünden çekmen lazım ineği.
Tamam dur bakayım.
Gençler akşam oldu. Vallahi ömrümü yedi inekler. Ama bir tane kaldı.
Neredesiniz lan? Öbür taraftan getir, getir. Buradan mı sokuyorsun?
Evet buradan sokacağım. Önündekini çekivereceksin.
Tamam. Tutuyorum hadi.
Dağılın beyler oradan.
Getir. Getir getir sen. Sok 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 içeriye.
Hadi abicim gir sen de. Bir daha da size ömür boyu çıkmak yok.
Tamam kapat. Bittiniz lan siz. Bu saatten sonra bittiniz siz.
Tamam. Biz buraya lamba yapmamış mıydık ya?
Demek ki yapmamışız. O zaman bir yatalım kalkalım.
Tamam o zaman bir uyuyalım gelelim gençler. Oradan bir süt sağma makinelerimizi deneyelim, bitirelim.
Hadi bakalım.
Ve gençler görmüş olduğunuz gibi sabah oldu.
Allah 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 Allah.
Bakalım ağacımızın altına hediye gelmiş mi? Öyle diyordu oyunda.
Ne lan?
Oo dayı gelmiş.
Vallahi.
Postacı hediye getirmiş bak.
Açabiliyoruz mu?
Açıyorum, hazır mısın?
Aç.
Aha.
Bu ne lan?
On <laughs>
Allah belanı vermesin ya. Biz mop istedik, kaban istedik, kıyma makinesi getirmiş namussuz.
Kıyma Kıyma makinesi gelmiş be, şansa bak. La keşke ağaç kesme makinesi falan gelseydi.
Bunda bir şey var mı? Bu ne la? Vay arkadaş.
Neyse sağlık olsun gençler.
Neyse bakayım, o da işimize yarar.
Mas şurada dura dursun kıyma makinemiz. Daha daha gelecek yani, sıkıntı yok.
Tamam, beleş meleş. Kardeş şunları alak.
Şimdi süt sağma makinelerimizi kuracağız dayımızla.
Evet.
Ee, şuradan bir de alalım. Kapat hemen oğlum. Evet, makinemizi
Işığını, ışığını bir kapatır mısın güzel kardeşim?
şuraya kuralım. Hı.
Yan yana mı kuralım?
Bir odayı kafana göre kurabilirsin. He bak bu dayı bizim burada da süt kabımız ve kovamız vardı.
Hah, şu kovayla bir deneyelim biz.
Şunu alalım. Çıkma kardeş. Tamamdır. Gençler şunu da aldık. Aa bak dayı bunu yerleştir diyor. Hop. Normal kova değilmiş. Şimdi bir deneyelim. Al oğlum. Yapıştır. Aa çekiyor sütü. otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş litre oldu.
Oldu mu? Ha, ya. Gördün mü ya? Şşt. Gel lan bakayım bir de bir.
İşte bu kadar.
Kardeş ben seni deneyeceğim de sen tosunu musun? Sen git.
Kardeş bundan almamız lazım. Al bak, o kova olmaz. Arkadaşlar gelecek bölüm e, biraz daha süt sağarız. Bunların bir sütü olsun. Hem de yavrularını çok merak ediyorum. Bakalım yavrular nasıl olacak.
Aynen, belki. Belki buzağları olur, onu da çok merak ediyoruz gerçekten.
Aynen, zaten sular ve yemleri dolu. Bu dışarıdaki depolarımızdan da doldurabiliyoruz yine görmüş olduğunuz gibi. Yani ölme riskleri yok çok şükür. Dayı altı tane inek, güzel iş.
Vallahi üç tane inek, üç tane de boğa aldık gençler.
Aynen, yani üç tane yavru olacak.
Bunlar yakında He, bunlar yakında on sekiz tane olurlar. Niye kardeş, bir tane mi boğarsın? Belki daha fazla yaparlar. Belli olmaz ya.
Dayı bir tane bir tane olmuyor mu şeylerin? Her dönem.
Olsun. Olsun kardeş, ikiz olur belki.
İkiz mi? <laughs>
Olabilir oğlum, olmaz diye bir şey yok. Belki ikiz olur.
La oğlum, doğrudur, hiç duymadım. Gençler görüyorsunuz buralar falan da bir temizlenecek aslında dayımızla.
Yazın lan. Yazın yorumlara. İnekler ikiz doğurabiliyor mu? Yazın yorumlara, ağzını kırayım ya.
Ya olabilir, ben de hiç görmedim duymadım diyorum.
Ha, ben, ben duydum, o yüzden dolayı ikiz de olabilir. Şans bakalım, bakayım ne olacak.
Tamamdır. Gençler daha fazla dayımızla Ranch Simulator için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın.
Yap.
Görmüş olduğunuz gibi gittik paramızla e, altı tane üçü inek üçü boğa hayvan aldık. iki tane süt sağma makinesi aldık. Güzelce onları buraya yerleştirdik. Artık sütlerinin dolmasını ve bir yandan da yavrularının olmasını bekleyeceğiz. Neler yapalım gelecek bölüm yorumlara yazın bakalım.
Yaz.
E, hemen bir kitabımıza bakacağım. Hangi kitap? Dayı kitabı neyle açıyorduk la?
Neye bakacaksın kardeş kitapta?
Hı, şöyle. Yeni bir şey gelmiş mi diye bakacağım. Gençler burası görmüş olduğunuz gibi evet aynı duruyor. Ee, kümes de aynı duruyor.
Ahır ana kapısı, ahır kulübesi var. Yine buralar da aynı duruyor. Evet gençler, görmüş olduğunuz gibi buralar aynı duruyor. Yeni bir şeyler gelmemiş. Sadece ağaç gelmişti. Onu da zaten yaptık ve bugün hediyemizi de aldık.
Kardeş şu gayrı montumuna şapkamı, şapkamına montumu bir ver gayrı.
Dayı ödüm koptu.
Donduk burada, ağzını kırayım ya.
Oh.
Bana al bakayım. Ne? Ne oldu lan? He, ne oldu? <laughs>
Gençler buraya koyduğumuz videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanallarımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.
Görüşürüz, görüşürüz.